Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de tecelli eden yaratılış güzellikleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı bu kutlu insanın dış görünümünün güzelliği, görenleri hayran bırakan heybetinden nuruna ve duruşundan gülüşüne kadar Allah'ın onda tecelli ettirdiği çeşitli güzellikler hakkında pek çok detay aktarmışlardır. Sayıca oldukça kalabalık olan sahabeler bu güzellikler hakkında birçok farklı detay vermiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle aynı dönemde yaşamamış olan Müslümanlara Allah'ın Resulü'nü birçok yönüyle tanıtmışlardır. Bazı sahabeler onu genel özellikleriyle tarif ederken diğerleri uzun ve detaylı anlatımlarda bulunmuşlardır. Bu anlatımlardan bazıları şu şekildedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dış görünümü ve güzelliği. Sahabeleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzelliğini şöyle anlatıyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok yakışıklı ve alımlıydı.